Hazreti Mevlana insanla hayvanın arasını ayıran şey edeptir diyor. Sirri Es-Sakati Hazretleri edep aklın diyor tercümanıdır. Hazreti Ali diyor ki yetim anasız babasız kalan adam değildir. Asıl yetim olan ilimsiz ve edepsiz kalan adamdır. Garip Yemen'de Şam'da aç susuz kalan adam değildir. Asıl garip olan kabirde aç susuz kalan adamdır diyor Hazreti Ali'ye. Sadi Şirazi diyor Hazreti Lokman Aleyhisselam edebi kimden öğrendin dediğinde dedi ki ben edepsizden öğrendim dedi.
Hay ya Rabbi.
Edepsizlerin neleri hoşuma gitmiyorsa onları yapmamakla diyor edebi öğrenmiş oldum yani. Edep ve haya konusunda bizim bir örneğimiz var değil mi? Hazreti Resulullah Aleyhisselam. İnsanoğlu kendisine Peygamber Aleyhisselam'ı önder edindiği zaman mevzu bitmiştir yani. Allah Azze ve Celle lekad kâne lekum fi Resulillahi usvetun hasene diyor değil mi? Andolsun ki Allah'ın Resûlünde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'a çokça zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Kimin için örnek var? Allah'a ve ahiret gününe kavuşmak isteyenlere kimden de örneğimizi alacağız? Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan örneğimizi alacağız ki hayatımız istikamet üzere olsun yani. Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı bağışlasın. Allah Azze ve Celle diyor ki dünya hayatında çok örnekler olacak sizin hayatınızda. Eğer sizin örneğiniz Allah Resulü Aleyhisselam olursa yarın mahşer gününde yanımda çok büyük kıymetiniz olur diyor Allah Azze ve Celle yani. Eğer peygamberi kendimize örnek edindiysek mesele bitti yani. Peygamber Aleyhisselam kendisi için ne diyor? Ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim diyor yani.